Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Önümde 10 tane kargo var. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda bayağı bir kargo açmıştık. Ve bir iki tane daha gelmeyen ürünüm vardı. Şimdi geleceklerin hepsi tamamlandı. Ve toplam 10 tane daha kargomuz var. Bunları da part 2 olarak yine birlikte açmak istedim. Kargolardan bir tanesi şurada görmüş olduğunuz Watsons kargosu. Diğerleri de TRENDYOL indiriminden aldığım ürünler. Hepsini açmak için çok sabırsızlanıyorum ama yani video karşısında açmak için bayağı bir süre bekledim aslında. Şimdi beklenen an geldi, artık aldığım her şeyi açmak istiyorum. O zaman eğer hala değilseniz şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın ve hazırsanız ilk kargomuzla başlayalım. Şimdi şu Watsons'ı açayım, bir aradan çıksın istiyorum. Çünkü geri kalanların hepsi TRENDYOL alışverişim. Yine bir kaş usturamla birlikte bu videoda da beraberiz. Çünkü çok kolay açılıyor kargolar. Daha önce denemediyseniz ve elinizde varsa şöyle bir deneyin. Maket bıçağından ve makastan çok daha rahat oluyor. Çok indirimde bir ürün almıştım. Şimdi göstereceğim size. Birlikte açalım. Bu arada Watsons bayağı güzel sararak yolluyor ürünleri. Hiçbir zarar da görmüyor kargodayken. Neutrogena'nın bir tane serumunu aldım. Önce şu kolilerden bir kurtulayım. Şöyle bir serum aldım. Şu anda çok net göremiyor olabilirsiniz. Sonraki videolarda bunu detaylı inceleyeceğim. Ürünün fiyatı 22 TL'ydi ve normal satış fiyatı 150 TL civarında. Çok aşırı bir indirim olduğu için asla kaçırmadan aldım. Hydro Boost serisinin canlandırıcı serumu, içerisinde kapsüller bulunuyor. Baya güzel, yani baya övülen bir üründü. Sonraki videolarda, ilerleyen videolarda bunu hem deneyeceğiz hem de inceleyeceğiz. İlk kargomuz buydu. Biliyorsunuz ki kargo açma videolarında ürünleri detaylı incelemiyorum. Sadece amaç paketleri açmak. O yüzden ilk ürünümüzü geçelim. Şimdi gelelim ikinciye. Bunların artık hepsi TRENDYOL indiriminden aldıklarımı, hangisiyle devam etsem diye birazcık aradayım açıkçası. Şununla devam edelim. Şu gözüme pek güzel gelmedi böyle paketleme olarak. Şunu bir aradan çıkaralım. Bakalım ne çıkacak. İkinci kargomuz. Şöyle sarılı. İkinci kargomuz da Zeus'la alakalı bir kedi ürünü. O yüzden üzerinde çok fazla konuşmadan hemen bunu da bir kenara alıyorum. Şimdi şu newwell kargosuyla devam etmek istiyorum. Çünkü bunun içinde bayağı sanırım bir 6-7 tane falan ürün var ve hepsini çok merak ediyorum. Bu da yine ilk gelen kargolardan biriydi alışverişimden sonra. Ama bir önceki videoya yetişmediği için buraya sarktı. Şimdi açalım. Çok fazla sayıda ürün var ve hepsini denemek için can atıyorum gerçekten. Daha önce Nivell'in bir tane ürününü denemiştim. Memnun kalmıştım. Şimdi açalım. Şöyle bir kutuda çıkıyor. Kutuyu birlikte açalım. Hazır mısınız?
Şimdi şuraya sarılı ürünler var. Bir tane deneme boyu ürün var. Bir tane de şöyle kalem almıştım. Bir tane de concealer almıştım. Diğerleri de şu şeye sarılmış oje almıştım. Onlar da bunun içinde sarılı. Şimdi bunlara şöyle bir göz atalım hızlıca. Kutuyu yine yan tarafa alıyorum fazlalık yapmasın diye. Bunun içinden de iki tane ürün çıktı. Sanki daha fazla ürün almıştım gibi hatırlıyorum. Emin değilim ama 4 tane <laughs> almışım. Öncelikle bir tane göz kalemi aldım. Hem göz hem de dudak için kullanılabiliyor. Şöyle bir göz kalemi aldım. İkinci olarak şu renk bir oje istiyordum. Uygun fiyatlı olduğu için Newwell'inkini aldım. Mavi renkte bir oje. Bir tane de şeffaf oje aldım. Yine aynı marka zaten. Bir tane concealer aldım. O da şöyle bir kutuda gelmiş. İçine de şöyle bir hızlıca bakalım. Evet, şöyle bir concealer almıştım. İlerleyen videolarda detaylı bakarız. Ve son olarak da sanıyorum ki deneme boy bir ürün pakete koymuşlar. Bu da bir BB kremmiş. Üçüncü kargomuzdu sanırım. Üçüncü kargodan da bunlar çıktı. Hangisiyle devam etsem diye yine çok aradayım. Çünkü hepsini çok merak ediyorum. Şununla devam edeceğim. Bu da Jumbo'dan gelen kargo. Jumbo'dan bir tane kaşık aldım. Neden bir kaşık <laughs> aldım? Çok değişik duruyordu. Böyle kahve yaparken falan güzel olacağını düşündüm. Bayağı farklı bir şekli vardı. Şöyle sarılmış. Güzel sarılmış bayağı. Hemen açalım. O kadar iyi sarılmış ki şu an açarken çok zorluk yaşıyorum. Ve içindeki ürün minicik olduğu için ne gerek vardı bu kadar sarmaya? Çok zor açılıyor. İnşallah çıkarabileceğim. Sonunda çıkarabildim. Yine şöyle bir şeye de sarılı. Onu da yırtıyorum. Şöyle bir kaşık aldım. Böyle yandan baktığınızda bayağı farklı duruyor. Çok havalı duruyor bence. Böyle kahve falan karıştırırken güzel olacağını düşünerek aldım. Böyle tatlı kaşığı desem değil, çay kaşığı desem değil. İkisini tam ara boyu diyebilirim. Ama böyle uzun tatlı bir kaşık çok hoşuma gitmişti. Fiyatı da uygundu, o yüzden almak istedim. İçimde kalacaktı yoksa. Bence böyle kahve yaparken falan güzel olacaktır. Çok uzatmak <laughs> istemiyorum. Tatlı bir kaşık. Şimdi bunu da bir kenara alalım. Gelelim kaçıncı? Beşinci kargomuza geldik sanırım. Evet. Koliyle devam etmek istiyorum. Farma Reyon'dan bir kargo. Keselim hemen.
Bu kargomuzdan da Wunka'nın şu kolajeni çıktı. Bunun kutusu çok güzelmiş. İçinde böyle ayrı ayrı ürünler var. Size açıp şimdi göstereceğim. Ama tabii böyle sağlıkla alakalı bir ürün olduğu için şu an öneri falan yapmak istemiyorum. Daha önce denemiştim ben. Memnun kaldığım için çoklu halinde aldım. Şimdi içinden nasıl çıktığını da göstereyim. Şu şekilde. Bunların hepsi ayrı ayrı. Tek tek böyle açarak kullanıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Yani şu tek kullanımlık gibi. İçerisinde sanıyorum ki 30 tane vardı. Evet. İçerisinde 30 tane bulunuyor. Kutusu da çok güzelmiş. Bayağı şirin duruyor. Şimdi bunu da bir kenara alalım. Gelelim bir sonrakine. Hangisiyle devam etsek acaba? Şununla devam etmek istiyorum. Çünkü çok hafif. İçinden ne çıkacağını hiç bilmiyorum şu anda. Hadi açıp bakalım. Şöyle şeffaf bir toka almıştım. Saç tuttururken böyle renkli bir şey takmayı bu ara çok fazla sevmiyorum. Şeffaf olduğu için birazcık daha tüm kıyafetlerle uyum sağlayacağını düşündüm. Çok gerekli bir şey mi diye sorarsanız hayır değil. Ama yine uygun fiyatlıydı ve böyle şeffaf güzel durabilir saçta. O yüzden böyle kıskaçlı bir toka almıştım. Hemen bir kenarıya atıyorum ve sonraki ürünümle devam ediyorum hiç hız kesmeden. Toplamda bununla birlikte 4 ürünümüz kaldı. Bakalım bundan ne çıkacak. Kaş kalemi. İçinden şöyle iki tane kaş kalemi çıktı. Bunlar böyle tek ucu tek olarak değil de böyle üçlü dörtlü ucu var ve gerçekten çok doğal bir görünüm veriyor. Kaşınızı doldururken veya işte nereye artık çizmek istiyorsanız bayağı doğal bir görünüm veriyor. Birkaç tane de rengi var. Uygun fiyatlıydı, o yüzden iki tane almıştım. Şöyle Ocean markasının bendeki şu anda 1 numaralı rengi kahverengi. Bayağı güzel bir ürün bu. Bunu size önerebilirim. Eğer kaşınızı doldurmayı seviyorsanız bayağı doğal bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Sıradaki ürünümüz de bunlardı. Hemen çöplerden kurtuluyorum. Şu çok minik olan ürünle devam edelim. Bu bayağı çok hafif hatta bu. Niye bu kadar hafif acaba, ne var içinde? Bakıyoruz. Artık havalar ısınmaya başladığı için ve hani botlardan falan <laughs> birazcık daha kurtulmaya başladığımız için şöyle bir halhal aldım. Turuncu beyaz böyle fimo boncuklu. Ortasında da nazar boncuğu var. Ben zaten çok halhal sever biriyim. Ama kışın çok fazla takılmıyor. Çünkü sürekli işte uzun bir şey giyiyoruz. Çorap çekmeniz gerekiyor. Çok fazla rahat olmuyor. O yüzden böyle yaza girerken bir tane yeni halhal edinmek istedim. Onun fiyatı da bayağı uygundu. Gayet de kaliteli, güzel duruyor. Hatta şunu da atalım. Şöyle. Tabii siz çok yakından göremiyorsunuz. Ama yapacak bir şey yok. Hemen bir kenarıya alıyorum. İki tane ürünümüz kaldı. Hadi şunu açalım. Ne var içlerinde hiçbir fikrim yok.
Avon'dan birkaç bir şey almıştım. Erkek arkadaşıma muhtemelen içerisinde onlar var. Çok bantlanmış. Çok bantlanmış şeyleri hiç sevmiyorum. Açıyorum. Bunlardan daha önce de almıştım. Memnun kaldığı için tekrardan aldım. Kokuları ikisinde farklı farklı. Hem saçınız için hem vücudunuz için kullanabiliyorsunuz. Yani hem böyle şampuan gibi hem de duş jeli gibi karışık bir şey olarak düşünebilirsiniz. Bayağı da uygun fiyatlılar ve böyle kullanışlı ürünler. O yüzden şöyle iki tane vücut şampuanı diyeyim artık. Evet, vücut şampuanı aldım. Burada da bunlar çıktı. Şimdi gelelim videonun son kargosuna. Son kargomuzda bakalım neler var. Az çok tahmin ediyorum çünkü bir tane kaldı. Artık bakalım ne çıkacak. Şu markadan iki tane kuru şampuan aldım. İzlediniz mi bilmiyorum ama Watsons'ın Mart ayı sürpriz kutusunu açtığımda içerisinden bu ürünlerden bir tanesi çıkmıştı. Şimdi göstereceğim size. Yani ben bunları denemek için almıştım ama Watsons benden önce davranıp kutuya koymuş. O yüzden kutuyu aldığımda da şu ürünle karşılaştım ama ben ikili bir şekilde <laughs> satın aldım. O yüzden benim için yeni olan şöyle bir ürün de var. Bunların ikisi de kuru şampuan. Bir tanesi ekstra hacim veriyor. Bir tanesi de sadece yenileme etkisi var diyebilirim. Biri birazcık daha volüm veriyor. Birazcık daha böyle fazla etkisi var. İşte hacim veriyor, volüm veriyor diyebiliriz. Diğeri de görünmez olarak geçiyormuş. Yenileyici kuru şampuan. İkisinin de boyutu 75 ml. Böyle minik boydalar. İlerleyen videolarda bunları da detaylı inceleyeceğim. O zamana kadar kullanmış olursam da yorumlarımı söylemiş olurum. Daha detaylı bir şekilde bakarız. Bugün son kargodan da bunlar çıktı. Bugün açacağım kargolar bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse aşağıdan like tuşuna basmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Videodan çıkmadan önce kanalıma abone olmayı da unutmayın. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.